Arabasını sevenler bu videoyu kesinlikle kaçırmasın. Çünkü sizi çok güzel bir ürünle tanıştıracağım. Uzun zamandır keşfetimi salmayan bir ürün vardı. Dayanamadım, hemen gittim aldım. Ve karşınızda Laser VT101. Bu arkadaş tam 17.000 Pascal çekiş gücüne sahip. Vakum gücü bahsettikleri kadar güçlü müymüş? Hadi gelin hep birlikte deneyelim. Ama önce birlikte kutu açılışı yapıyoruz. Kutunun içerisinden vakum cihazı, 9 farklı başlık, şarj kablosu, yıkanabilir 2 adet HEPA filtre ve taşıma çantası çıkıyor. Bu arkadaşı tam 3 ayrı farklı modda kullanabiliyorsunuz. Süpürme, hava üfleme ve vakumlama. LED ekrandan hem şarj durumunu hem de hız seviyesini anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Ön tarafındaki düğmeye basarak kademeli olarak vakum gücünü arttırabilirsiniz. Kullanım alanı olarak isterseniz klavye aralarını süpürün, isterseniz tozları üfletin ya da isterseniz ulaşılamayacak kadar dar alanları temizleyin. Bu geniş yüzeyli başlığı sayesinde düz zeminleri kolayca kavruyor ve temizliğinizi kolay hale getiriyor. Ben size bu cihazın gücünü küçük toz tanelerini toplayarak değil, odamdaki halıyı süpürerek göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi halının üzerinde tek bir toz tanesi bırakmadığı gibi halının üzerine düşen saç kıllarının hepsini de topladı. Şimdi cihazın vakum özelliğini kademeli olarak arttıracağım ve damacanayı vakumlayacağız. <laughs> Üfleme modu için ön kısımdaki başlığı çıkarıyorsunuz ve arka tarafa üfleme aparatlarından birini takıyorsunuz. İki tane HEPA filtre çıkması çok güzel. Biri kirlendiğinde diğerini bu şekilde zorlanmadan takabiliyorsunuz. Bu ürün sadece ofislerde ya da arabalarda değil, benim gibi evcil hayvan sahipleri için de gerçekten hayat kurtarıcı bir ürün. Aldığım günden beri ben bu ürünü gerçekten çok kullandım. Peki sizin bu ürün hakkında düşünceleriniz nedir? Yorumlarda buluşalım. Sevgiler.